Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Geçen derslerimizde zamirlerle ilgili anlatım yaptık. Arkasından iki tane zamirlerle ilgili soru çözdük. Şimdi zarflardayız, yani belirteçler. Evet, başlıyoruz. Zarflar arkadaşlar, hani normalde nasıldı hatırlayalım. Sıfatlar isimleri etkilerdi. Zarflar da genellikle fiilleri etkiler, doğru. Ama arkadaşlar fiillerle beraber zarflar dört şeyi etkiler. Fiili, fiilimsiyi, sıfatı, zarfı etkiler zarflar. Yani kendi türünden sözcükleri bile etkiler. Şimdi başlıyoruz. Eylemleri yani fiilleri, eylemsileri, sıfatları ve zarfları belirten sözcüklere belirteç diyoruz, yani zarf diyoruz. Çözmek fiil, kolay çözmek fiili etkilediği için zarf. Başladı fiil, gece başladı, yine fiili etkilediği için zarf. Çok uzak semt. Semt isim, nasıl semt? Uzak semt sıfat. Ne kadar uzak? Çok sıfatın derecesi olan zarftır. Bu yüzden bu da sıfatı etkileyen zarftır. Soğuk davranmak. Davranmak fiil. Soğuk davranmak zarf. Ne kadar soğuk? Çok. Zarfın zarfı diye düşünüyoruz. Yani fiili, fiilimsi, sıfatları ve zarfları ne yapacak? Etkileyecek. Hemen şu örneklere bakalım arkadaşlar. Bilendeki an, hani birazcık eski bilgilerimizden düşünelim. Daha henüz konuyu görmedik. Sıfat fiillerden anası mezar dikecekmiş ekleri var biliyorsunuz. Bilendeki en sıfat fiil eki, yani fiilimsi, çok kelimesi fiilimsiyi etkilemiş. Bu yüzden arkadaşlar çok kelimesi burada fiilimsiyi etkilemiş diyebiliriz. Peki yanılmak fiil, fiili etkilemiş, çok kelimesi burada da. Ve arkadaşlar hemen alta geçiyorum. Araba isim, iyi dinleyin, burası çok önemli. Güzel araba sıfat. Ne kadar güzel, çok sıfatın zarfı olarak düşüneceğim. Burası çok önemli. Tekrar ediyorum. Araba isim, güzel araba sıfat. Ne kadar güzel, çok sıfatın zarfı olarak bakacağım. Yine aynı güzel kelimesi. Burada neyi etkilemiş? Anlatıyor fiilini etkilemiş. Fiili etkilerse arkadaşlar güzel anlatmak zarf. Ne kadar güzel, çok zarfın zarfı olarak düşüneceğim. O halde arkadaşlar neymiş? Fiiller, zarflar fiilimsiyi etkiler, zarflar fiili etkiler, zarflar sıfatı etkiler ve zarflar yine kendi türünden sözcükleri olan zarfları etkiler diyebiliriz. Şimdi sorularımıza bakıyoruz.
Altı çizili zarfın hangi tür kelimeyi etkilediğini bulunuz. Anlatmak fiil, etkili anlatmak fiili etkilemiş. Bu yüzden bir numara fiili etkilediği için zarf olmuş. Hemen bakalım bir numaraya. Fiili etkilediği için zarf. İki numarada arkadaşlar kullanandaki an sıfat fiil eki. Kullanandaki an sıfat fiil eki. Hani anası mezar dikecekmişten sıfat fiili henüz daha bilmiyor olabilirsiniz. <clears throat> Henüz anlatmadık. Fiilimsi olduğu için, sıfat fiil olduğu için güzel kelimesi sıfat fiili etkileyen bir zarf olarak karşımıza gelecek. Yani 2 numara fiilimsiyi etkileyen zarftır diyebilirim. Bir sonraki sorudayız. Çok güzel çocuk, çok güzel bir çocuk değildi. Çok güzel davrandı ifadesine bakalım. Arkadaşlar güzel kelimesi burada çocuk ismini etkilemiş. Nasıl çocuk? Güzel çocuk sıfat. Ne kadar güzel? Çok. Bu sıfatın zarfı. Yani çok kelimesi hangi tür kelimeyi etkilemiş? Sıfatı etkilemiş. O halde bir numarada neyi etkilemiş? Sıfatı etkilemiş. Çok zarfı. İki numaradaki çok zarfı niye etkilemiş peki? Davranmak fiil. Güzel davranmak fiili etkilediği için zarf. Ne kadar güzel? Çok. Bu da zarfın zarfı olarak düşüneceğim. Yani çok kelimesi burada zarfı etkilemiş. Bu yüzden 2 numara neymiş? Zarfı etkileyen bir zarftır diyebilirim. Bir sonraki sorudayız. İyi düşünen ve iyi olursan ifadelerine bakalım. İyi kelimesi birinde fiilimsiyi, birinde fiili etkilemiş. Düşünendeki en anası mezar dikecekmişten yine sıfat fiil eki. Sıfat fiili etkileyen bir zarftır iyi kelimesi burada. Yani fiilimsiyi etkilemiş. O halde bir numara neymiş? Fiilimsiyi etkileyen bir zarftır diyebilirim. İyi olursan ifadesindeki olmak fiil arkadaşlar buradaki iyi kelimesini etkilemiş, fiili etkilemiş. O halde buradaki zarf fiili etkileyen bir zarftır diyebilirim. O halde 2 numara fiili etkilemiş diyoruz. Bir sonraki sorudayız. En hızlı araba ve daha hızlı kullanıyordu ifadelerine bakalım. Arkadaşlar hızlı kelimeleri burada hızlı araba, nasıl araba hızlı sıfat, ne kadar hızlı en, yani sıfatın zarfı. Bu yüzden arkadaşlar en zarfı neyi etkilemiş? Sıfatı etkilemiş. Bir numara neymiş o halde? Sıfat. İki numarada daha kelimesi zarfı mı etkilemiş sıfatı mı bakalım. Kullanmak fiil.
Nasıl kullanıyor? Hızlı, fiil etkilediği için zarf. Peki ne kadar hızlı? Daha. Bu da zarfı etkileyen zarftır diyebilirim. O halde arkadaşlar 2 numara neyi etkilemiş? Zarfı etkilemiş. Bir sonraki sorudayız. Yapayalnız kaldı ve anlayışsız olduğunu ifadelerine bakalım. Yapayalnız kelimesi hangi türden kelimeyi etkilemiş? Kalmak fiilini etkilemiş. Doğru mu? Kalmak fiil. Yapayalnız ifadesi fiili etkileyen zarf olarak düşüneceğim. 1 numara fiili etkilemiş. 2 numarada anlayışsız olduğu demiş. Olduk sıfat fiili 2. Ve arkadaşlar anlayışsız ifadesi de sıfat fiili etkilemiş. Yani fiilimsiyi etkilemiş diyebilirim. Bu da zarf ama fiilimsiyi etkileyen bir zarftır. O halde 2 numara neymiş? Fiilimsiyi etkileyen zarftır diyebiliriz. Bir sonraki sorudayız. Evet, bu kartın son sorusundayız. Haksızlığa daha fazla dayanamazdım. Fazla dayanmak, dayanmak fiil. Fazla dayanmak arkadaşlar zarf. Daha fazla dersem zarfı etkileyen zarftır. Bu yüzden 1 numara neymiş? Zarfı etkileyen zarf, yani zarfı etkiledi diyoruz. Tıklayalım hemen. 2 numarada pek etkili konuşma değildi demiş. Konuşma isim, etkili konuşma sıfat. Ne kadar etkili? Pek. Bu arkadaşlar sıfatı etkileyen zarf olarak düşüneceğim. O halde 2 numara sıfatı etkilemiş diyebiliriz. Bir sonraki karttayız. Arkadaşlar zaman belirteçlerindeyiz şimdi. Yani zaman zarfları kısmındayız. Bu kartımızda zaman anlamlı kelimelerin isim olması ve zaman anlamlı kelimelerin zarf olması, zaman zarfı olması farkını işleyeceğiz. Şimdi hemen bakıyoruz. Peki arkadaşlar eylemleri, eylemsizleri zaman yönünden belirtecek ve hangi soruya cevap verecek? Ne zaman sorusuna cevap verecek. Peki zaman anlamlı kelime ne zaman sorusuna cevap verirse zaman zarfı, cevap vermezse çekim eki alırsa ne olur? İsim görevi üstlenir. Peki akşam yine başladı kalp ağrılarım. Ne zaman başladı diye soracağım. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için bu arkadaşlar zarf olarak karşıma gelecek. O halde akşam kelimesi zarf olarak düşünebilirim. Arkadaşlar ikincide şöyle bir durum var. Akşam erken iner mahpushaneye. Ne erken iner diye düşünüyorum. Ne erken iner. Ne erken iner? Akşam erken iner. Yani hapishanelerin alt camları olmaz biliyorsunuz. Üstteki vastas camları olur. Küçük camları olur. Ve arkadaşlar oradaki üstteki camlardan zaten ışık az gelir. Ve akşam kararmaya, gün kararmaya başlayınca da arkadaşlar Işık daha da azalır. Yani akşam erken iner mahpushaneye dediğimiz şey karanlık erken iner. Yani özne pozisyonunda. Burada iner, inen şey nedir? Akşamdır diye düşünüyoruz. Yani burada özne olarak karşımıza gelecek ve isim olacak. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. Bugün çok çalıştı, dün bugünün habercisidir. Hangisi ne zaman sorusuna cevap verdi ve zaman zarfı oldu sence? Peki bugün çok çalıştı, ne zaman çok çalıştı diyebiliyorum, doğru mu? Ne zaman çok çalıştı diyebildiğim için bugün ifadesi zaman belirteci olarak karşımıza geldi. Bir numara zaman belirteci olarak değerlendirebiliriz. Peki bir numaraya bakalım. Zaman zarfı. İki numarada arkadaşlar dün bugünün habercisidir. Ne bugünün habercisidir? Dün. Yani burada ne sorusuna cevap veriyor ve dün kelimesi özne pozisyonunda ve isim olarak karşıma geldi. Ve 2 numara isimdir diyoruz. Bir sonraki sorudayız. Yarın yeni umutlarla doludur. Yarın bu salonda toplanalım. Hangisi ne zaman sorusuna cevap verdi? Yarın bu salonda toplanalım. Ne zaman toplanalım diye soramaz mıyım? Ne zaman toplanalım diye sorduğum zaman bu nedir arkadaşlar? Yarın kelimesi zaman belirtecidir. 2 numara zaman belirteci, yani zaman zarfı. Yarın yeni umutlarla doludur. Ne yeni umutlarla doludur? Yarın. O halde buradaki yarın kelimesi öznedir ve isimdir. Bu yüzden arkadaşlar 1 numara isim olarak karşıma gelmiş oldu. Bir sonraki sorudayız. Gece insana kasvet verir. Gece acil hastaneye gittik. Peki ne zaman sorusuna hangisi cevap verdi? Arkadaşlar ne zaman hastaneye gittik? Ne zaman sorusunu sordum. Ne zaman sorusuna cevap veriyorsa 2 numara nedir? Zaman belirticidir. Gece insana kasvet verir. Ne insana kasvet verir? Gece. Ne sorusuna cevap verdiği için gece kelimesi nedir? İsimdir ve öznedir. Bu yüzden buna da arkadaşlar dikkat ediyoruz. Bir sonraki sorudayız. Dün dündür, bugün bugündür. Dün neler yaptınız burada ifadelerine bakalım. Ne dündür, ne bugündür. Dün dündür. Buradaki ne sorusuna cevap verdiği için isim. Ne bugündür, bugün ifadesi de yine isim olarak karşımıza gelecek. Bu yüzden bir numara isim olarak değerlendirebilirim. Dün neler yaptınız burada? Ne zaman, ne zaman neler yaptınız diye sormuş. Buradaki ne zaman sorusunun arkadaşlar cevabı dün zaman zarfı olarak karşıma geldi. 2 numara neymiş? Zaman belirtici diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız.
Akşamın hayrından sabahın şerri iyidir. İşleri akşam yapacağınıza sabah yapın. Arkadaşlar ne zaman yapacağınıza akşam. Ne zaman yapacağınıza akşam. İşte burada arkadaşlar ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman belirteci 2 numara. Peki akşamın hayrı ve sabahın şerri çekim eki almış mı? Akşamın ve sabahın. Çekim eki aldıysa isim olarak karşıma gelecek. 1 numara isim olarak değerlendirilebilir. Bir sonraki sorudayız. Hafta sonları akraba ziyaretlerine gideriz. Hafta sonları ataletle geçen günlerdir. Ne zaman akraba ziyaretlerine gideriz? Hafta sonları. İşte bu arkadaşlar zaman belirteci. Bu yüzden 1 numara zaman zarfıdır. 2 numara hafta sonları ataletle geçen günlerdir. Ne ataletle geçen günlerdir? Hafta sonları bu özne olarak yani isim olarak karşıma geldi. 2 numara isim olarak değerlendirebilirim. Şimdi bir sonraki karttayız. Yer yön belirteçlerindeyiz. Yer yön belirteçleri fiile sorulan hangi soruya cevap verir? Nereye sorusuna cevap verir arkadaşlar. O halde hemen bakıyoruz. Nereye indi? Aşağı indi. Nereye gelin? Yukarı gelin. Nereye girme? İçeri girme. Nereye çık? Dışarı çık şeklinde nereye sorusuna cevap veriyorsa yer yön zarfı olarak karşımıza gelecek. Peki yön anlamlı kelimeler ismi etkilerse nedir? Sıfattır. İsmi etkilerse sıfattır. Fiili etkilerse nedir arkadaşlar? Fiili etkilerse zarftır. Ve çekim eki alırsa nedir? İsimdir. Bu üçü çok önemli. Tekrar ediyorum. İsmi etkilerse sıfat, fiili etkilerse zarf, çekim eki alırsa isim olacak. Bu çok önemli. Peki aşağı indi dersem yine direkt fiili etkilemiş. Bu yüzden arkadaşlar nereye indi diye soruyorum. Nereye indi sorusuna cevap verdiği için yer yön zarfı olarak düşündüm. Peki aşağıya indi dersem bak yine inmek fiilini etkilemiş ama çekim eki almış. Çekim eki alırsa ne oluyordu? Burası çok önemli, çıkmış soru arkadaşlar, karşımıza gelecek her zaman. Ve çekim eki aldığı için isim görevi üstlendi. Ve aşağı mahalle dersem isimden önce gelirse ne olur arkadaşlar? Bu da sıfat olarak karşıma gelir. Aşağı mahallede sıfat olarak değerlendiriyorum. Şimdi sorularımıza bakalım. Arkadaşlar yukarı çıksınlar, yukarıya çıksınlar. Burada bir şey söyledim az önce. Çekim eki alırsa isim oluyordu. Fiil etkilerse zarf oluyordu. Hangisi isim sence? Hangisi zarf? Biri çekim eki almış. Yukarı ya çekim eki almış. Bu çekim ekini aldığı için isim olarak karşıma gelecek. Bir numara neymiş? Pardon, 2 numara isim. Bir numarada yukarı çıkmak. Çıkmak fiilini etkilediği için yukarı nedir? Zarf olarak düşüneceğim. Yukarı arkadaş üstteki zarf olarak değerlendirilebilir. Bir sonraki sorudayız.
İçeri girmeyin, içeriye girmeyin. Aynı mantık yine burada da var. Biri çekim eki almış isim olmuş, biri zarf olarak karşıma gelmiş. Peki içeriye girmeyin dersem arkadaşlar çekim eki aldığı için isim olarak karşıma geldi. İçeri girmeyin dersem normal yer yön zarfı olarak düşüneceğim. Fiili etkilediği için. O halde 1 numara isim çekim eki aldığı için, 2 numara yer yön zarfıdır. Yani zarftır diyebilirim. Bir sonraki sorudayız. Aşağı katta oturuyor, aşağıda oturuyor. Birisi çekim eki almış, isim olmuş. Diğeri isme gelmiş, sıfat olmuş. Hangisi sıfat olmuş, hangisi isim olmuş? Bakın çekim eki almış bu. Çekim eki aldığı için ne oldu? Bu arkadaşlar isim oldu 2 numara. Evet, 2 numara isim. 1 numarada aşağı kat. Kat isim arkadaşlar. Aşağı kat nedir? Sıfat olarak düşüneceğiz. Ve arkadaşlar 1 numara sıfat olarak değerlendirilebilir. Bir sonraki sorudayız. Dışarı çıkmayın, dışarıya çıkmayın. Biri isim, biri zarf. Sizce hangisi isim, hangisi zarf? Biri çekim eki almış, dışarıya. Bu çekim eki aldığı için isim olarak düşüneceğim arkadaşlar. O halde 2 numara isim. 1 numara dışarı çıkmayın dersem bu da fiil etkilediği için zarf olarak karşıma gelecek ve bu şekilde değerlendirebilirim. Bir sonraki sorudayız. Bu dersimizdeki şifremiz Bilfen Periyot serisi. Neymiş? Bilfen Periyot serisi, unutmuyoruz. İleri fikirler ve ileri gitme ifadesine bakalım arkadaşlar. Biri sıfat olmuş, isimden önce gelmiş. Diğeri arkadaşlar fiile gelmiş, zarf olmuş. Hangisi zarf sence fiile gelmiş? Gitmek fiil, fiili etkilediği için arkadaşlar ne olacak? Zarf olacak 2 numara. Ve 1 numara ileri kelimesi fiili etkilediği için ne olacak arkadaşlar? Sıfat olarak değerlendireceğiz. Bu yüzden arkadaşlar 1 numara sıfat, 2 numara zarf olarak değerlendiriyoruz. Bir sonraki sorudayız. Geri kafalı insanlar ve geriye kaçırmamak için arabayı kontrol et. Peki geri kafalı ve geriye. Bir çekim eki almış isim olmuş. Sence hangisi çekim eki almış ve isim olmuş? Geriye kelimesi çekim eki aldığı için ne olmuş arkadaşlar? İsim olmuş. O halde 2 numara neymiş? İsim. 1 numarada geri kafa, kafa isim. Geri kafa nedir arkadaşlar? İsmi etkilediği için sıfat olarak düşüneceğim. O halde 1 numara sıfat olarak karşıma gelmiş olacak arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve bize destek olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.